Sosyal yardım çalışmalarını sürdüren Şanlıurfa Vakıflar Bölge Müdürlüğü yetimlere, öksüzlere, muhtaç ailelere ve birçok öğrenciye desteklerini sürdürüyor.
bin kırk sekizden beri kurulmuş olan Vakıflar Genel Müdürlüğü Teşkilatı geçmişten bugüne ecdadımızın hayır amaçlı vakfiyelerde yer alan isteklerini yerine getirmektedir.
Faaliyetler kapsamında Vakıflar Bölge Müdürlüğü Şanlıurfa ve Adıyaman'da nakdi ve maddi yardımlarını sürdürüyor.
Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün hayri yardımları, sosyal yardımları çok farklı alanlarda olduğu gibi Şanlıurfa ilinde de toplam dört farklı kategoride yer almaktadır. Bunlardan ilk olarak Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün internet sitesi üzerinden başvuran ilköğretim ve orta öğretim öğrencilerimize dokuz ay boyunca ayda yüz T L yardım yapıl, karşılıksız yardım yapılmaktadır.
Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün hayri ve vakfi yardımları çok farklı alanlarda olduğu gibi Şanlıurfa'da da toplam dört farklı kategoride yer alıyor.
Geçmişten bu yana fakirlere, garip kurabalara, annesi babası vefat etmiş kişilere, engellilere muhtaç maaşı bağlanması yoluna girmiştir.
Bu yardımların ilki Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün internet sitesi üzerinden ilk, orta, lise ve yüksek öğretim öğrencilerinin başvurması dahilinde yapılan burs yardımları.
Yüksek öğrenimde okuyan, bir meslek sahibi olmak isteyen öğrencilerimiz için de Vakıflar Genel Müdürlüğü yine merkezi sistemde internet sitesi üzerinden başvuru alarak sekiz ay boyunca ayda dört yüz lira gibi, dört yüz Türk lirası gibi bir bedel üzerinden karşılıksız olarak yardımı sağlamaktadır.
Diğer yardımlarsa yetim, öksüz, engelli ve muhtaç vatandaşlara yapılan maddi ve gıda yardımlarını kapsıyor.
iki bin yirmi bir yılında da Şanlıurfa ilimizde bu belirli kontenjanlar dahilinde kurumumuza başvurarak, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze başvurarak, başvuru formunu doldurarak yüzde kırkın üzerinde engelli olan ve herhangi bir yerden maaş almayan vatandaşlarımız durumları Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nce değerlendirilerek ayda bin dört yüz kırk lira gibi bir bedel üzerinden karşılıksız olarak kendilerine maaş bağlanmaktadır.
Vakıflar Bölge Müdürlüğü yardıma ve maddi desteğe ihtiyaç duyan vatandaşları bekliyor.
Bunlar için biz vatandaşlarımızı Vakıflar Bölge Müdürlüklerimize bekliyoruz. Buraya gelip bize başvurdukları takdirde durumları incelenerek acil bir şekilde durumları tespit ediliyor ve bölge müdürlüğümüzce kendilerine bu hayri fırsatlardan faydalanma imkanı bulunuyor.